Abi Fatih abi insan arabadan o zaman. Ölmez mi ölmez bu ibne.
Let's go.
Kayanın oraya git.
Kayaya git.
Aa geliyor.
Bak vuruyordum, bilerek vurmadım ha.
Gördün mü lan?
Bak bak, vurma vurma Fatih, vurma sakın.
Çok iyi.
<laughs> 10 numara.
<laughs> Ulan kayıtta değildik be.
Onu 7 kill almışım abi belki.
Ben gel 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 gel.
Gökhan abi. Abi Fatih abi insan arabadan o zaman. Ölmez mi ölmez bu ibne. Yeşil.
Let's go.
Kayanın oraya git.
Kayaya git.
Aa geliyor geliyor. Gördün mü lan?
Bak vuruyordum, bilerek vurmadım ha. Bak bak, vurma vurma Fatih, vurma sakın.
Çok iyi.
<laughs> 10 numara.
<laughs> Ulan kayıtta değildik be.
<laughs>